Hepinize merhabalar. Uzun bir aradan sonra YouTube'a geri döndüm ve bu benim için çok heyecan verici. En son 2 yıl önce YouTube'da videolar çekiyordum fakat hayatın araya girmesinden mütevellit biraz böyle bir çok fazla buralara giremedim. Daha çok izleyici olarak vardım. Ve şimdi yine 2 yıl önceki gibi The Game Awards'la karşınızdayım. O zaman başlayalım. Oyun dünyası olarak bayağı dolu bir yıl geçirdik. 2025 içerisinde gerçekten güçlü ve yenilikçi birçok oyunla karşı karşıyaydık. Ve birçok oyuna da merhaba dedik. Ve onlar da bu selamlaşmamızı güzel bir şekilde iyi bir deneyimle karşıladılar. Ve bazıları da noktasında falan olduk. Bunları tabii konuşmaya gerek yok. Adaylıklar üzerinden konuşacağız ama ben daha çok duyurulan oyunlar üzerine konuşmak istiyorum. Çünkü duyurulan oyunlar özellikle 2026 için çok büyük bir heyecan yarattı. Baştan spoiler vereyim. Clair Obscur Expedition 33 bütün yani 12 adaylıktan en azından bir 9'unu aldı. Yılın oyunu dahil. Aldılar yani. Bu zaten çok belli bir şeydi. Hak etti mi hak etmedi mi bu kimilerinin arasında çok tartışma oldu ama bana sorarsanız bence hak etti. Çünkü gerçekten sıra tabanlı oynayışı, özellikle JRPG türündeki oynanışı herkesi sevdirebildiler. Parry mantığıyla çalışıyor oyun. Kimileri bu parry mantığının fazla kolay olduğunu, sürekli parry yapa yapa battle'ların kazanıldığını söylese de. Yılın oyunu demişken şahsi olarak bir fikrim var. O da şöyle. Aday gösterilen oyunlardan biri hariç bence hepsi yılın oyunu ödülünü hak ediyordu. Kingdom Come Deliverance 2, Hollow Knight Silksong, Hades 2 ve Donkey Kong. Donkey Kong da en azından hani Nintendo kitlesinin gayet beğendiği bir oyun olduğunu düşünmekteyim. En azından ben öyle gördüm internette. Ama Death Stranding 2 on the Beach biraz emin miyiz ya dedirttirdi bana. İlk oyunda yarattığı muazzam başarıya rağmen bu oyunda bu sefer o kadar çok iyi bir etki yarattığını en azından ben görmedim. Serinin hayranları biraz bu oyuna karşı hayal kırıklığına uğradığını söylüyorlardı. Belki başka bir oyun gelebilirdi diye düşündüm ama şöyle bir göz ucuyla baktığımda şartlardan hani 4 tane PC oyunu, bir tane Nintendo oyunu ve bir tane PlayStation oyunu olması gerekiyor adaylıklar arasında. Ve Nintendo'nun Donkey Kong'u var. İşte PlayStation'dan zaten PC'ye 4 tane oyun saydık. Ne oluyor? PlayStation'ın bir tane oyun çıkarması gerekiyor. 2025 PlayStation için iyi bir sene miydi? Bence hayır. Yani PlayStation 5 çıktığından beri doğru düzgün bir özel oyun çıkmadı. Şimdi duyurular arasında bazıları var. Yani bilmiyorum nasıl olacak, nasıl bitecek.
Yani orada konuda Sony'ye kızıyorum açıkçası. Başka da hiçbir yere kızamam diye düşünüyorum. 35 tane oyun duyuruldu. Bunların sadece 9'undan detaylı olarak bahsedeceğim. Belki 35'ten biraz fazla olabilir. Ben öylesi 35 tane not almışım. 35 tanesinden böyle kısaca hepsinden bahsedeceğim ama 9 tanesinden çok detaylı bir şekilde bahsedeceğim. O zaman ilk olarak şu gizemli heykeliyle bütün interneti kasıp kavuran o oyuna gelelim. Larian Studios Baldur's Gate 3'ten sonra biraz kesenin ağzını açmış ki hem böyle gizli kapaklı böyle bir heykeller, birazcık mesajlar falan vererek biraz merak uyandırdı. Hem de Divinity'nin yeni oyununu duyurdu. Trailer'ı şu an burada gösterebilirsem bir kısmını gösteriyor olurum ama yani o nasıl bir brutalizmdir? O nasıl bir şeydir yani? Gerçekten yozlaşmanın ve sonuçlarını kısacık bir video ile çok iyi bir şekilde anlatmışlar. Hatta şöyle bir not girmişler. Şu zamana kadar yaptığımız en büyük oyun olarak tasvir ediyor Larian bu oyunu. Divinity Original Sin değil, direkt Divinity olarak duyurdular oyunu. Divinity Original Sin oyunları, özellikle ikinci oyunu ben çok severim. Baldur's Gate 3'ten önce yapılmış oyunlar ve onlar sıra tabanlıydı. Şimdi bu oyun sıra tabanlı mı olur, başka bir türde mi olur onları asla bilmiyoruz. Bizi kapakla tutuyorlar buraları. Ama Larian'ın birazcık daha sıra tabanlı gidebileceğini düşünüyorum. Ama belki de ters köşe yaparlar, derler ki bu bir açık dünya hikaye oyunu. Bunu da yapabilirler. Çünkü gerçekten çok büyük bir oyun yaptıklarını söylediler ki açık dünya ve hani hala açık dünya elementleri önceki oyunlarında da vardı ama en azından battle stratejilerinin daha çok direkt combat ağırlıklı, hani sıra tabanlı değil de direkt combat ağırlıklı olabileceğini düşünüyorum. Biraz Avowed gibi de düşünebiliriz. Hani Avowed'daki gibi ama daha güzel bir oyun. Yani Avowed'un çok çok daha güzel versiyonu diye umuyorum diyelim. Divinity markası dediğim gibi yabancı olduğumuz bir marka değil. Özellikle Original Sin ve Original Sin 2'den biliyoruz. Ben Original Sin'i oynamıştım dediğim gibi. Birazcık oynayabilmiştim. Ki bu vesileyle birazcık daha tekrardan acaba nasıl bir oyundur ya deyip indirip bakabilirim diye umuyorum. Diğer bu oyunda Resident Evil Requiem. Requiem diye okunuyor diye düşünüyorum. Üzüldüğüm bir nokta var ki ben Resident Evil serisine pek oynamış bir oyuncu değilim. Oynamayı çok istiyorum ama gerilim ve korku <laughs> elementleri beni biraz bu konuda itiyor. Çünkü çok, çok oynadığım, çok sevdiğim bir janra değil. O yüzden bir gün inşallah Resident Evil oynayacağım diye umuyorum. Gelelim duyuruya. Zaten 27 Şubat 2026'da çıkacağı çok belli. Yani orada bir değişiklik hiçbir şey yok. Sadece serinin hayranlarının arasında konuşulan bir teori vardı acaba. Leon Kennedy, Leon S. Kennedy gelecek mi, gelmeyecek mi, görecek miyiz, görmeyecek miyiz diye ve evet, görüleceği ortaya çıktı. Zaten bir ufak bir leak de çıkmıştı PlayStation sayfasında.
Leon'u görüyorduk. İşte bunun da çok netleştiği ortaya çıktı ve hatta başından beri aslında Leon'un adının hep o Requiem yazısının kendi logosunun içerisinde Leon yazısının sürekli olduğu aslında gözümüzün önündeydi ve biz bunu asla görmedik diyenler de çok fazla olmuştu. O yüzden serinin hayranlarına güzel bir haber. Umarım güzel bir oyunla Resident Evil serisi devam eder diye düşünüyorum. Ben de inşallah Biohazard'la <laughs> başlayacağım diye umuyorum. Sıra gelelim bazılarının çocukluk aşkına. Evet, Lara Croft'tan söz ediyorum. Lara Croft'un Tomb Raider serisi iki yeni oyunla, yani tabiri caizse ortalığı birbirine kattı. Bir tanesi 2027 yılında çıkacak Catalyst. Diğeri de 1996 yapımı olan PlayStation 1 oyunu olan Lara Croft Legends of Atlantis'ti. Onun remake'i geliyor. Ki gerçekten remake'deki Lara Croft çok güzel duruyor. Yani ben çok beğendim onu. Gerçekten çok duru bir güzelliği var. Yani o zamanki 3 boyutlu modelleme tekniklerine nazaran ki sevilmesine rağmen şu ankinin de sevileceğini umuyorum. Ki benim de ilk PlayStation'da tanışma hikayem kuzenimde PlayStation vardı ve Lara Croft oynuyordu. Ve ben de biraz oynamıştım. Şimdi tekrardan remake ile güzel bir anılara yolculuk yapacağızdır diye düşünüyorum. Star Wars'tan iki yeni oyun duyuruldu. Biri yani aslında çok ilginç. Oraya geleceğim. Ubisoft'ta yapılan bir Outlaws oyunu vardı biliyorsunuz. Yani çok güzel bir hikayesi olduğunu düşünürken ama yine Far Cry elementlerinin yine böyle buram buram yağdırıldığı bir oyunla karşı karşıya kalmıştı ve tabii ki de ben dahil birçok Star Wars hayranına sinir harbi geçirmişti. Ve yeni çıkacak oyunların da akıbeti birazcık muammaydı, öyle söyleyeyim. Hani güzel mi çıkacak, kötü mü çıkacak, acaba başka firmalara oyun verdiler mi? Sonuç olarak Lucasfilm bu para nerede, o orada, artık bu noktaya geldi, hiç hoş değil. <laughs> İsyanımı da buradan belirteyim. Duyurulan oyun The Old Republic serisinin devamı olan Fate of the Old Republic oldu. Biliyorsunuz bir ara bir KOTOR remake vardı, Knight of the Old Republic diye. Onu herhalde yapmaktan vazgeçtiler, bilmiyorum. Bir yapacaklardı, bir iptal oldu, bir tekrar yapılıyor falan dediler ama benim tahminim şu. Biz bir Knight of the Old Republic'i birazcık daha sonra yapalım. Bir Fate of the Old Republic, bir yeni bir oyun, birazcık yeni IP'msi bir oyun getirelim dediler. Sadece ufak bir teaser yayınlandı. Ne gameplay var ne başka bir şey. Umarım güzel bir oyun çıkar. Star Wars'tan bir diğer oyun ise Burnout ve Need for Speed'in yapımcısının yaptığı Star Wars Galactic Racer. Tahminimce birazcık daha arcade bir oyun olacak. Çok fazla böyle aşırı gerçekçi bir yarış oyunu yapacaklarını düşünmüyorum. Açık ve net söylemek gerekirse Tatooine'de yanlamak keyifli olabilir.
Gelelim Lego Batman Legacy of the Dark Knight'a. Yani Lego oyunu olmasına rağmen biz yetişkinleri bu kadar sevindiren <laughs> nadir oyunlardan biri olabilir. Star Wars Saga belki bunu biraz aşmış olabilir ama kesinlikle Lego Batman daha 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 iyi bu oyuna benziyor. Gotham şehrinde açık dünyanın böyle bütün nimetlerinden faydalanarak dolaşacağımız ama bunu yaparken aynı zamanda sadece Batman olarak değil, Robin, Detective Gordon, Nightwing, Batgirl, Catwoman ve Talia al Ghul, Ra's al Ghul'un kızı olarak da ana karakterle beraber oynanabilir olacak. 29 Mayıs gelse de şöyle bir Legoların içerisinde, Lego dünyasında bir Batman oyunu oynasak ki Batman var işin içinde arkadaşlar. Yani Lego ne ki? Yani ben Batman'cıyım. <laughs> Hikayesine bayıldığım ve artık her sezon karakter kasmaktan yıldığım oyun olan Diablo 4'e geçmek istiyorum. Lore'unu çok seviyorum. Cinematics konusunda zaten Blizzard çok üst seviye bir firma. Gerçekten yapıyorlar bu sporu. Yani sinematiklerimi tekrar tekrar izleyesim geliyor. Yeni bir DLC duyurdular. DLC'mizin adı Lord of Hatred. Yani Lord of Hatred'den anladığınız üzere Mephisto ile mücadelemiz var ve Lilith'in tekrardan sahneye geleceği bir DLC olacak bu. Eğer Vessel of the Hatred DLC'sini oynadıysanız bilirsiniz. Bilmiyorsanız da biraz birkaç saniye atlayın. Ondan sonra tekrar buluşalım. Çünkü spoiler yemenizi istemem. Ama ben spoiler yesem ne olacak derseniz de buyurun devam edelim. Biliyorsunuz ki Akarat'ın bedenine girdi Mephisto ve yalancı bir peygamber olarak şu an oyunda dolaşacak aslında. Yavaştan Mephisto ile fight'ımıza geri dönüyor olacağız. Hani Mephisto ile fightlamamız gerekiyor bu oyunda yani. Yapacak bir şey yok. Hani Diablo'yu Diablo yapan şey bu. Özellikle diğer Diablo'nun kardeşlerini görmemiz de gerekiyor aslında. Belki de görürüz. Bilmiyoruz. Bunun dışında yeni map var. Skovos. Aynen Skovos diye yeni bir haritada yeni bir bölge açılacak. Paladin class'ımız var. Şu an galiba Paladin yeni sezonunda, yani şu anki sezonda açılıp oynanabiliyor. Eğer DLC'yi ön siparişle alırsanız. Holy Paladin bu arada bu. Bir şey daha gelecekmiş. Bir class daha gelecekmiş. Onun ne olduğu hakkında hiç kimse bir şey söylemedi. Benim tahminim Witch Doctor olması. Ki olursa güzel olur. Ama belli olmaz. Çünkü Monk tarzı bir karakterin geleceğini düşünmüyorum. Spiritborn varken neden bir daha Monk'umsu bir karakter olursun? Birazcık daha melee ve büyü yapabilen işte Spiritborn'a benzer işte Witch Doctor bir ihtimal. Daha tank ağırlıklı bir karakter olabilir ki Paladin de birazcık tank aslında diye düşünüyorum. 28 Nisan'a doğru detaylarını göreceğiz.
Gene param gitti. <laughs> D&D kısmında sürpriz bir gelişme var. O da yeni bir oyun duyurdular. Oyunun adı da Warlock Dungeons and Dragons. Çok orijinal bir isim. Gerçekten bu konuda kutluyorum. Hayır, kutlamıyorum. Hikayesinde de işgal edilmiş topraklarını geri almaya çalışan bir Warlock olan Katri. Katri. İnşallah doğru okumuşumdur. Katri'yi canlandıracağız. Herhalde hikaye tabanlı klasik bir RPG oyunu olacak diye düşünüyorum. Hani çok böyle karakter özelleştirebildiğiniz, kendi karakterinizi yaratabildiğiniz bir oyun olacağını düşünmüyorum. Bakalım, görelim, izleyelim, oynayalım, edelim falan filan. Stratejiden hiçbir bir şey yok. Ya biz bu strateji severler hiç mi ekmek yemeyeceğiz der dediğiniz böyle bir duyar gibiyim. Sakin olun. Size de bir şey var. O da yine Creative Assembly'den Total War üzerine. Creative Assembly Total War üzerinden Warhammer oynamaktan bıkmamış olacak ki ekmekle böyle dibini sıyırırcasına yine bir Warhammer oyunu çıkardı. Benim için amenna. Ben Warhammer evrenini de seviyorum. Çok böyle daha detaylı yeni yeni öğrensem de özellikle Total War Warhammer serisini de çok çok seviyorum. Ve yeni oyunları Total War Warhammer 40K Space Marines'ler yani. Artık biraz über seviyeye doğru, ya geleceğe doğru gidiyoruz. Ve neler neler var. Özellikle orklar, Aldraliler, Astra Militarium'lar gibi, Space Marine'ler gibi birçok ırka oynayabileceğimiz görülüyor. Galaktik strateji türünde olacak bu oyun. Yani sadece siz belli bir gezegende belli bir toprağı değil, gezegenleri artık böyle işgal etmeye veyahut ele geçirmeye çalışacaksınız. Tabii ki de savaş içinde, tabii ki de savaş stratejileri olacak. Total War yani. Boru değil. Çıkış tarihi belli değil. Herhalde 2027'ye doğru çıkar diye düşünüyorum. Bir diğer dikkatimi çeken bir oyun var. Yine bir bağımsız bir yapım. No Love. Biraz bana Cyberpunk 2077'yi anımsattı en azından ortam olarak. Hikayesine dönecek olursak da Port Desire adlı bir şehirde yaşayan, savaştan elini eteğini çekmiş eski bir asker olan Gray Harker'ın huzurlu ve bitki dolu hayatına musallat olanlardan ötürü geçmişine tezahür etmesinden besleniyor hikayesi. Gayet güzel bir hikaye. Benim hoşuma gitti. Bakarım, oynarım. Oynadıktan sonra size de geri bildirimlerimi sunarım. Çıkış tarihi belli değil. Ya da belliyse de şu an videoda görüyorsunuzdur. Ben en azından notlarımın arasına almamışım. Sıra gelelim IO Interactive'in yeni oyunu 007 First Light'a. Biliyorsunuz ki büyük bir çoğunluğu bu oyunun İstanbul ofisinde geliştiriliyor. First Light kadrosuna efsane aktör ve müzisyen olan Lenny Kravitz, kötü karakterimiz Bauma'yı canlandırmak üzere oyunda. 27 Mart'ta yayınlanacak oyun için özel bir tanıtımlı duyuru yapıldı.
Bakalım görelim. Güzel bir oyun olmuş olmasını umuyoruz. Duyuru kısmında başka oyunlar da var elbette. Onlardan da kısa kısa bahsedeyim. Remedy'nin 2019 yapımı Control oyunun devamı Control Resonant 2026 yılında karşımıza çıkacak. Phantom Blade Zero'nun çıkış tarihi belli oldu. 9 Eylül 2026'da çıkıyor. Returnal'ın halefi olarak belirtilen Saros oyunundan son bir fragman yayınlandı. Oyun 30 Nisan'da PlayStation'da olacak. PlayStation özel oyunu. Street Fighter'ın 16 Ekim 2026'da çıkacak filminden bir fragman yayınlandı. Oyuncu ekibi törene katıldı. Capcom'un olaylı oyunu Pragmata 24 Nisan 2026'da hem PC hem Xbox Series X, PS5 ve bunun haricinde de Switch 2'de çıkacak. Şu an demosu yayında olması lazım. Steam'den gidip bakabilirsiniz. Toshihiro Nagoshi'nin Yakuza havasındaki Gang of Dragon'ı duyuruldu. Yakuza serisinden bildiğiniz üzere çıkmıştı kendisi. Kendi oyununu yapmaya başlamış. Güzel duruyor bu arada. Ben de beğenmiştim. Forest serisinin devamı Forest 3 duyuruldu. The Forest ve Forest Son of the Forest'ın aksine FPS olmasına rağmen yine o bir oyunlar da FPS'ti. Bilim kurgu temasında olacağı benziyor. PlayStation yeni bilim kurgu For Loop'u tanıttı. Hani Concord Vol 2 olabilir, aman diyeyim. Yani illa biz online shooter oyun yapacağız diye kafayı yemedilerse, ki yemişlerdi bir ara. Hala yediler mi bilmiyoruz. Invincible dizisinin oyunu olan Invincible Versus'a yeni bir karakter geliyor. Elemental. Güzel bir isim. Elemental. Marvel Rivals ise 6. sezonunu duyurdu ve Deadpool'un geleceği kesinleşti. Şimdi Deadpool için Rivals girmez miyim ben? Belki girerim. The Witness'ın yapımcılarından tam 250 saatlik, 250 saat ne be kardeşim yani, 250 saatlik bulmaca oyunu olan Order of the Sinking Star duyuruldu. Yani 250 saat, 250 saat ne? 250 saat oynanır mı oyun? Oynanır. Neden oynanmasın? Lord of Fallen 2 için yeni bir oynanış fragmanı duyuruldu. İnşallah birinci oyun gibi batmazlar. Stop motion ve kukla tasarımının inanılmaz bir kombinasyonu olan Out of Words dikkatimi çeken o indie oyunlardan biriydi. Çok tatlı görünüyordu oyun. Stop motion ne kadar zor olduğunu bildiğim için biraz stop motion'a karşı bir ekstra bir şeyim var. Şeyim var, sempatim var. Antipati değil, sempati. Mario ve Rabbids'in yapımcılarından Bradley the Badger tanıtıldı. İlginç bir oyuna benziyor bu da. FPS Souls-like oyunu olan Decipit 2026'da PC'ye geliyor. Yani Dark Souls'u first person shooter oynamak istiyorsanız, yani FPS kamerada oynamak istiyorsanız bir bakabilirsiniz. Retro efsanelerden Mega Man Dual Override'ın oynanış videosu yayınlandı ve 2027'de çıkış hedefleri duyuruldu. Valla aralarında herhalde en anlam veremediğim, en böyle bu ne ya dediğim oyunlardan biri olan Stupid Never Dies duyuruldu. Asla anlamadım. Asla ne olduğunu bilmiyorum. Stupid Never Dies ile ilgili bildiğiniz veya ya Yağmur böyle bir oyun aslında, hiç de önyargıyla yaklaşma diyorsanız yorumlarda mutlaka yazın. Çünkü ben anlamadım. Gerçekten anlamadım.
Bu oyunların dışında The Free Shepherd, Coven of the Chicken Foot, Audio Merch, Guild Wars 2 Vision of Eternity DLC'si, Solaris'te 2 erken erişim tarihi, Nioh 3 fragmanı ve son olarak Super Mario Galaxy Movie'den 30 saniyelik bir teaser yayınlandı. Gelelim ödül kısmına. Clair Obscur Expedition 33 yılın oyunu, en iyi bağımsız oyun, en iyi performans, en iyi sanat yönetmeni, en iyi çıkış yapan bağımsız, en iyi müzik, en iyi RPG, en iyi hikaye anlatımı, en iyi oyun yönetmeni ödülleriyle 9 ödülü toplayıp evine Fransa'ya gitti. Yani Fransızlar bayağı yaptı bu sporu. En iyi aile oyunu ise Donkey Kong Bananza'ya gitti. Erişilebilirlikte yenilik Doom the Dark Ages'e, en iyi uyarlama The Last of Us sezon 2'ye gitti. Emin miyiz? Yani The Last of Us sezon 2 mi? Diye bir sordum şu an. Kötü olarak yeni lanse edilmesine rağmen. En iyi aksiyon oyunu Hades 2. Etki yaratan oyun olarak da South of the Midnight. En iyi devam oyunu No Man's Sky. Helldivers'a yazıklar oldu. Yani Helldivers hala kendi ayağına sıkmaya devam ediyor. En iyi ses tasarım Battlefield 6'ya, en çok beklenen oyun GTA 6. Ben Witcher 4'e vermiştim oyunumu yani. GTA 6'nın beni linçlemeyin yani, ben çok GTA 6'nın çok büyük bir hype'ın altına ezileceğini düşünüyorum. Ama belki ezilmezler, hiç belli olmaz. En iyi aksiyon ve macera oyunu Hollow Knight Silksong oldu. En iyi topluluk desteğini Baldur's Gate 3 aldı. Valla oyun 3 sene geçti, 2 sene geçti, hala ödül alıyor. En iyi çok oyunculu oyun ise Arc Raiders oldu. Arc Raiders da bu arada güzel bir oyun. Ben de beğeniyorum. Evet, ödül töreni böyleydi. Kazasız belasız bitti. Kazananları tebrikler elbette. Ama bu gecenin kazananları tabii ki de biz oyun severler oldu. Bakalım 2026 göründüğü kadar şahane mi geçecek? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup desteklerseniz ve videoyu beğenirseniz çok memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize cici bakın. Bay bay.